Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Clash Royale'in yeni bir challenge ile beraberiz ve beş kart challenge yapacağız. Ee, gördüğünüz gibi yani beş iksirlik kart challenge yapacağız. beş iksirlik bir kart. Bu videoya daha önce giriş yapmıştım ama telefonum kapandı. Bakalım ikinci kez çekmeye devam ediyorum. Eğer zaten videoyu izliyorsanız e, çekmeyi başarmışım demektir. İkisini kazanmıştım, hem de biri üç taştı. Bakalım e, bir arkadaş geldi, Furkan isimli bir arkadaş. İksir toplayıcımız falan var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bir tane savunma birimi aldım ki. Ya gene bomba kulesini çok öne koydum be. Bum. Şimdi yedi, sekiz ve şunu şöyle koyalım da. Ne olur ne olmaz. Tamam. Dondurması var mı derken en nefret ettiğim ordu. Bakalım. Aa, lanet olsun. Lanet olsun dostum. Vurma, vurma. <clears throat> Hayır. Hmm. O zaman şöyle yaparız kardeş bizde. Şöyle ikisi gidecek, biri gelecek falan filan. İksir toplayıcı çok işe yarar arkadaşlar bu konuda. Bakalım ne koyacak. Evet. Oo, çok iyi oldu. Çok da güzel oldu. Çok da tatlı oldu. Aldık mı kuleyi? Evet. G G. Well, oo, iskeletleri kes. <laughs> Çok güzel oldu. Çok daha iyi oldu. Şimdi Kral Kulesi'ne vuruyoruz. Güzel. Okunu falan da kullandı. Şu an hamle şansı pek yok gibi. Ee, atacak büyük ihtimalle. Hmm. O zaman arkadaşlar biz ne yapıyoruz? Bir balon dalgalık yaparım. Bir Clash of Clans esintisi. Evet. Çok güzel gidiyoruz. Çok da harika gidiyoruz şu an. Şu an harika gidiyoruz. Bir tane daha tıklat bebeğim. Adamsın. Çok iyi oldu. Çok da güzel oldu. Hmm. Şöyle. Şöyle. Ah, ters yerden bıraktım. Ama bilerek ters yerden bıraktım. Ki işe yarasın diye. Oraya alsın, o sıkıntı değil.
Şöyle. Bir tane yer kaldı. Onu da dört yüz, iki yüz ve aldık. Çok güzel aldık, evet. Çok güzel, çok güzel. Şimdi yatıyoruz abi, yatıyoruz. Hemen Chelsea Style'a, Chelsea Style'a on, dokuz, sekiz. Şöyle. Teşekkürler diyelim. Ve evet. bir sıfırla ilk savaşımızı kazandık. Fena bir ordu değil gerçekten. İyiymiş. Yani balonuna kadar sevmesem de iyi iş yaptı. Ne oldu lan? Hmm. Evet, diğer arkadaş isteyelim. Kaan. Bol şans diyelim. Abi bu nedir ya? Gene anons yapılıyor. Bu arada duyuyorsanız. Bak gene yanlış yere koydum ya. Allah Allah. Bakalım bu arkadaşta ne varmış? Hmm. Neyin var göster bana. Biz. Neden saldırmıyor? Evet, biz koyacaklarımızı koyduk. Şu an e, iksir karı bizde. O konudan bakacak olursak. O şarjı çok kötü yaptı. Bravo. Bravo, well played. Well played. Şöyle abicim. Evet, şu an e, şu yönden iyi arkadaşlar. Bakın mesela. E, bomba kulesi orada. Yapıştır abi. Bombayı. Bir tane daha vur abi. Oh. Oh. Birazcık da kenardan şöyle. Çok güzel. yedi yüze kadar düşürdük orayı. O da bizim buraya yedi yüze kadar düşürmüş. Bakalım şimdi dondurma büyüsü vardı. Bizim o yüzden ne yapmamız lazım? Bir tane vur ya. Bir tane tıklat. Bir tane. Oh, çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Bakın arkadaşlar şimdi bu domuz attı ya. Çok güzel. Bir, bir tane, bir de tık tık tık. Bir tane çok değil. Çok değil, çok değil, çok değil ve adamsın. Sihirbaz adamdır. Şimdi ne diyorsunuz gençler? Üç taş deneyelim mi? Korkan çocuğu olmaz mı diyorsunuz? Dondurma yiyebiliriz. Ama umurumda mı? Umurumda mı? Şöyle. Şimdi barbarımız var. Barbarımız olduğu için rahatız. Toplayıcımız. Toplayıcı da koyalım şuraya. Ki başımız belaya gitmesin. Şimdi şunu şuradan şöyle counterlayalım. Gayet güzel, gayet güzel. Ee, Şimdi şöyle yapabiliriz. Hmm. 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 <laughs> Uhu. Bakın arkadaşlar şimdi. Gayet güzel. Şimdi on saniye var savaşın bitmesine. E, dondurma gelecek mi? Bakalım. altı, beş, dört, üç ve bunu da kazandık arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde gerçekten e, iyiydi. Challenge, bu challenge daha iyi. Ee, ilk challenge'ımızda normal insanlara meydan okumuştuk. Bu challenge'ımızda ise, ise klandaki arkadaşlarımıza meydan okuyoruz. Bakalım e, kim gelecek? Ya Kaan neden tekrar geliyorsun ya? Ben de bunu anlamıyorum abi. sekiz kişi var, aynı adam tekrar geliyor. Ya illa yazalım mı hani? Gelmeyin diye yazalım mı yani? Böyle olunca sinirleniyorum ya. Vallahi bakın sekiz kişi bekliyordu. Yani sekiz kişi bekliyordu. Bu arkadaş ama bir kişinin daha yerini almış oldu şu an. Harbiden sinirlendim şu an ya. Tamam hadi üç taş mı aldırsak ya? Hani üç taş alsın. üç taş alsın mı? Ya da biz ona iyice saldıralım mı? Ne yapalım? Allah Allah. Ya bu insanlardaki eğlencesini çekiyoruz bu videoları ya. Vallahi var ya. Neden bu kadar trip hala anlamış değilim. Onu doğrudan bırak da ben de seni güzel bir counterlayayım şimdi. Şu an çok savaşa konsantreyim arkadaşlar ve aldık kuleyi. Kuleyi aldık gördüğünüz gibi. <clears throat> Şimdi ikinciyi bırakalım buraya. Ama on olsun ondan sonra bırakalım çünkü bizim ufaklığı dürtebiliriz. Al. Al sana al domuz binicisi al. Al sana domuz binicisi. Ay. Bak ne güzel challenge yapıyoruz. Olmuyor Kaan'cım. Olmuyor. Olmuyor, olmuyor. Ama bunu da kazanırız, sıkıntı değil. Tamam, o aşağıya doğru gidiyor. Hı.
Tamam. Tamam. Şimdi domuz büyüsü atarsa hemen şunu pat diye ağzının ortasına yapıştırırız. otuz saniye kaldı. Hayır. Ya üf. Aa, bir de uzattı savaşı ya. Kaan var ya, tam troll ya. Yemin ediyorum tam troll. Utanmıyor da. Aa, dondurma kullandı. Tamam. Tamam. Bakalım. Bakalım daha ne kadar bir şey yapacak. Onu merak ediyorum şu an. Tamam. Tamam abi. Tamam. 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 Ha, rahatladı inşallah. Kaan rahatladı şu an. Hı. Tamam. İkinci savaşta yendik. Evet. Evet. Hadi bakalım. Eren çok güzel. Eren arkadaşımız geldi. Teşekkürler dedim. Bol şans diyelim. Yardımı için teşekkür ediyoruz. Yani e, güzel. beş kart aslında işe yarıyor arkadaşlar ya. Ne diyorsunuz? Bence beş kart yani hani bu normal bir ordu olarak kullanılsa normal bir ordu olaraktan kullanılabilirmiş. Çok böyle e, otantik değişik şeyler yapılabiliyor bu orduyla. Hani bilmiyorum ne kadar başarılı olabiliriz, olamayız. Tabii ki orası da e, merak konusu. Şimdi bu taraftan attığı için biz de bu taraftan bir saldırıya başlayalım bakalım neler olacak diye çok merak ediyorum. Açıkçası okunu kullandı orada. Oku bize güzel bir yedirdi. Ee, hmm. Çok güzel. Çok güzel counterladık. Yemin ediyorum var ya, bu, bu olaydan müthiş karlı çıktık arkadaşlar. Orayı yedi yüze kadar düşürdük. Harika oldu. Vallahi müthiş oldu ya. Oku da yemeseydik büyük ihtimalle o kule zaten G G gitmişti. Şimdi bunu buraya koyalım. Ee, barbarımız var. Sihirbazımız var. Cadımız var. Ne duruyorsun? Atak yapsana. Atak yapsana. Haydi şş, alışverişler beyler. Küfür yok, küfür yok. Hadi bakalım, hadi bakalım. Hoppa, çok güzel. Çok güzel, çok güzel.
Şimdi burada beş on on iksir lazım bize. Güzel bir combo yapmak için dedim ve büyücü ile geldik kardeşim. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Hoppa. Hop. Hoppa. Aldık, çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Merhaba dostlar. Biz geldik. Evet, çok güzel. Kral Kulesi'nin canını da iki bin dört yüze kadar indirmeyi becerdik. Ne oldu? Telefon bir titredi. Anlayamadım. İkinci koyalım mı gençler? Koyalım hadi anasını satayım. Evet, barbarımıza geldi. beş tane oldu. Çok güzel. Şimdi şöyle yapalım. Şimdi şu ikisi ikisi iki şöyle başarılı gidiyoruz. Tamam, çok güzel. Çok güzel. Çok iyi. Bravo. Bravo. Lan hayır. Ne oldu orası? bin iki yüze kadar düştü. Şimdi orası bin iki yüze düştü. Güzel. Gayet iyi. Gayet iyi. Çok güzel. Orayı da güzel bir counterladık şimdi. Hemen bir tane daha atıyoruz kardeş. on saniye var. Cadımız orada. Hayır. Evet. Kule G G. Bumba. Olmadı mı? Oldu. Tamam. Çok güzel kazandık. Bunu da kazandık arkadaşlar. beş e, kart cidden işe yarıyor yani. Bayağı yarıyor. Hani şöyle söyleyeyim. Hani normal e, gördüğünüz gibi domuz binicisi vesaire de geldi. E, dev iskelet cadı kombinasyonunda geldi ki dev iskelet cadının ne kadar güçlü olduğunu biliyorsunuz. Ben hep kullanırım. Gayet güzel bir ordu. Yani eğlenceliydi arkadaşlar. Bence gayet e, Kaan arkadaşımız trollemesi dışında gayet bence başarılı bir e, şeydi. E, bölümdü. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Yorumlar kısmında diğer bölümün hangi kartla gelmesini istiyorsunuz. Bakalım dört yaptık, beş yaptık. Artık e, ne isterseniz. Diğer bölüm o şekilde gelir arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize iyi günler. Bay bay.